Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bireysel temel ihtiyaç destek kredisinde red mesajları geldi. Mesajlar da gelmedi hatta. Çünkü mesaj gelmeden kiminin kredisi iptal edildi, kiminin kredisine red verildi. Yani karmaşık bir durum oldu. Çok aşırı derecede bir red mesajı. Çünkü insanlar baktığında kredilerinin sonuçlarını kendileri kendi imkanlarıyla buldu. Bankalar hani diyorlar ya SMS gelecek, SMS'ten bilgilendirileceksiniz. Kesinlikle öyle bir şey olmadı. Bunu hepimiz biliyoruz. Mesaj gelmedi. Kullandırım bölümlerinden ya da mobil uygulamalardan ya da tesadüfen ya da buradaki videoların altına gördükleri yorumlardan gördüklerinde ne yaptılar? Kendileri kendi imkanlarıyla daha doğrusu mesajların kredilerinin onaylanmadığını, red geldiğini ya da iptal edildiğini öğrendiler. Başlangıçta burada ekranda gördüğünüz gibi herkese verilecek, yani şu aylık 5000 TL'nin altında gelir olan tüm vatandaşlarımız için desteğini devreye aldık yazısı yalan oldu. Bunun bilgisini de vermiş olalım, bunu da herkes biliyor. Başka ne oldu arkadaşlar? Başka bu kredide ne oldu? Kredisi kullanıldı. Arkasından 2000 TL'lik nakit avans limitleri verildi. Kredi verildi, arkasından bu verildi. Yani 2000 TL'lik bir ikinci para miktarı desteği sağlanmak istendi. Kredi kullanan başka bir şahısa. Sonra ne oldu? Bunu yapan kim? Banka. Aynı banka. Birine burada 2000 TL'lik desteği veren banka hem kredi kullandırmış hem de 2000 TL'ye kadar nakit avans veriyor. Diğerine ise kartında 0,13 TL borcuna 0,03 TL'lik bir asgari ödeme. Son ödeme tarihinde bu tarihi vererekten ödeme talebi gönderen bir bankalardan bahsediyoruz. Bugün red veren, toplu red gönderen bankalar bu bankalar arkadaşlar. Bunları hepimiz biliyoruz gördüğünüz üzere. Yani bunları hatırlatmak istiyorum sizlere. Başka, parasını hesabına yatırmış, kredisini onaylanmış, parası hesabına yatmış. Bu arkadaşımızın parasını hesaptan alaraktan yazdığı, yani kendileri de bilgilendirme de yapmıyorlar. Kredi onaylamışlar, bütün her şeyi hazırlanmış, imzalanmış, bitmiş, hesaba geçmiş. Hesaba geçmiş parayı habersiz bir şekilde çekiyorlar. Arkasından adam şikayet ettikten sonra Şikayet ettikten sonra, bakın şikayet ettikten sonra adam şikayetiniz ile ilgili olaraktan değerli müşterimiz, yaşanan teknik bir aksaklık nedeniyle hesabınıza aktarılan tutar bankamıza iade edilmesi gereğinden iptal edilmiştir. Yani böyle bir bankanın işletim yapısı, çalışma yapısı mevcut. Destek kredisi gerçekten de bugün çok kötü oldu. Herkesin morali bozuldu. Toplu bir red geldi. Kötü oldu. Olumlu mesajlar da bekliyorduk. Tabii red gelecekti. İlla ki red mesajları gelecekti. İcralık olana vesaire olana mutlaka gelecekti ama bu kadar da yoğun bir şekilde 120 günlü aşkın bir süreden sonra herkese birden toplu bir şekilde red verilmesi gerçekten de hiç güzel olmadı bana göre. Biz şimdi ne yapabiliriz arkadaşlar? Bizim yapabileceğimiz bazı şeyler var mı? Var. Bunlar neler? Yapabileceğimiz bazı şeyler kısmi de olsa var. Hep söylediğimiz gibi Kamu Denetçi Kurumu'na başvurun, KDK'ya başvurun. Buna zaten başvurmayan arkadaşlarımız varsa bu kuruma mutlaka başvuru yapsınlar. Ya bunu yaparsınız, yapmazsınız arkadaşlar ama bizim yapabileceklerimiz bunlar şu an için. Kamu Denetçi Kurumu. Buradan giriyorsunuz arkadaşlar. Adres şu şekilde hiç başvuru yapmayan arkadaşlar için E-Devlet veya kimlik kartı hanginden başvuru yapmak istiyorsanız oradan başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz KDK'ya. Başka ne var? Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumu. Buraya da arkadaşlar sitesine girdiğiniz zaman sitesinin ismi şurada sol köşede ya da Google'a Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumu yazdığınız zaman çıkıyor. Buradan e-başvuru diyorsunuz arkadaşlar. Tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bunu bir önceki videolarda da bahsetmiştim. Yine de bilgilendirmek amaçlı size göstereceğim. Buradan giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan bilgileri dolduraraktan ilerliyorsunuz. E-posta adresine, şuradaki yazdığınız e-posta adresine, şurada yazdığınız e-posta adresinize bir mesaj gelecek. O mesajı bundan sonraki sayfada gelen yere gireceksiniz. Bir şifre geliyor. Ondan sonra başvurunuzu tamamlayacaksınız arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Tabii ki kredi çok uzun zamandan beri, 120 günden beri bekletilip reddedildi. Maalesef BDDK olsun, banka müdürleri olsun toplantılar yapıldı vesaire birçok şey yapılmaya çalışıldı bu konuyla alakalı ama denilen en çok yasal düzenlemeler. Bakın, yasal düzenlemelerden kaynaklı redlerin olduğu, yani yasal düzenlemelerin bazı vatandaşlara, yani red gelen vatandaşlara özellikle onay vermesine imkan vermediğinden kaynaklı red edildiği yönünde. Ama bunun içerisinde sicil sorunu olmayan, herhangi bir problemi olmayan insanlara da red geldi. Bunlara neden red geldi madem? Yani hadi sicili bozuk anladık. Yasal düzenlemeden dolayı onay verilmiyor. Ama hiçbir borcu olmayan, hiçbir sıkıntısı olmayan kişilere neden red verilmedi? Red verildi. Bunu anlamak mümkün değil. Neden onay verilmedi? 120 gün neden bekletildi? Gerçekten de bankalar bu konuda çok çok insanları mağdur ettiler, sıkıntıya soktular. Pandemi bitti, yeni bir normalleşme süreci başladı. Bundan dolayı bankalar da farklı yerlere, farklı şekillere yönlendiler. Özellikle bu ikinci kredi, tatil kredisidir, konut kredisidir, taşıt kredisidir. Bunların ikinci kredi, yeni kredi paketi olaraktan özellikle gündeme gelmesi ihtiyaç destek kredisinin önünü geçti. Hem parasal kaynakların bu tarafa kayması hem de gündemin o yöne çekilmesinden dolayı ihtiyaç kredisi geri planda kaldı. Ne TV kanalları ne herhangi bir yerde bu kadar red gelmesine rağmen, bu kadar insanın hala da sıkıntıda olmasına rağmen tek bir kelime bahsetmemesi, tek bir kelime bu konuyla alakayla konuşmaması gerçekten de çok çok üzüntü verici. Biz kendi şahsım adına özellikle birçok TV kanalına bahsetmeme rağmen, yazmama rağmen kesinlikle dile getirilmedi. Sadece Fox TV'de birkaç defa yayınlandı. Sadece o da 3-5 cümleyle 15-20 saniyelik, yani bunu gören gördü, görmeyen zaten göremedi. Görünmemesi için ufak tefek sadece, yani nasıl diyeyim ben size, 10-15 saniyelik bir bildirim, mağdurlar var, bekleyenler var gibisine bir Show TV'de çıkmıştı sadece. Onun haricinde bu destek kredisi mağdurları olaraktan kimse destek olmadı, kimse bu konuya el atmadı. Bu konuda bu şekilde şu andaki toplu red, 3 Temmuz'da bir red gelmişti, bugün de geldi. Yani toplu olaraktan çoğu insan 120 gün aşkın süredir beklemesine rağmen kredileri onaylanmadı. Red gelenler yapabileceği Kamu Denetçi Kurumu, İnsan Hakları Kurumu, bunlar arkasından yapabileceği başka şey ne var? Mahkeme. Tüketici hakları var arkadaşlar ondan sonra. Tüketici hakem heyetleri var. Bir de mahkeme yolu var. Yani mahkeme yolu da açık. Yani bunlar çok uzun süreçler. Yani tabii ki kaç liralık krediye başvurduğunuza göre değişir. 10 bin liralık bir krediye başvurduysanız sizin şartlarınızı sağlayan bir kişi de aynı şekildeyken 10 bin lira almışsa mahkemede bunu ispatlarsanız bu krediden faydalanabilirsiniz. Tabii ki bunu zaten herkes biliyor ama kanunen bankalar Bunun yolunu yordamını bizden daha daha iyi biliyorlar ki ne böyle bir işlemler yapıyorlar maalesef. Hak, eşitlik, hukuk olmadı bu kredide şu ana kadar. Yani sonuna gelindi, limit artık doldu. KGF limiti bitti neredeyse. Belki de çok az bir şey kaldı. Tam net olaraktan bu limiti de bilmiyoruz rakam olaraktan. Yarın bir gün onu da açıklayacaklardır KGF limitinin oranını. Yani 7 milyona yakın bir onay geldi. Yani bu 7 milyona yakın onaydan en çok parayı kullananlar, yani bir de ticari kısım var. Ticari kısmı da eklersek 7,5 milyona yakın bir onay geldi arkadaşlar. Buradan bunu da eklersek 330 milyon, bakın 330 milyon TL ticari iş adamıdır vesairedir, fabrikasıdır, bu tip olanlara, KOBİ'ler falan, hadi onlar hak etti alsın. Onlara bir şey demiyoruz ama yani sadece bireysel olaraktan bireysel temel ihtiyaca ayrılan para 41 milyon TL. Yani bu gerçekten de yetersiz kaldığını düşünüyorum ben. Maalesef buradan sistemimiz ne kadar sistem etsek de boş şu an için. Yapacağımız şeyler Kamu Denetçiliği Kurumu, başvurusu Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumu, Tüketici Hakem Heyetleri, arkasından mahkeme yolu. Şu anda yapabileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Kamu Denetçiliği Kurumu ve İnsan Haklarına başvurduğumuz zaman bekleyeceğiz sonucunu. Red gelip de değerlendirmeye alınanlardan olabilmek için başka şu an için bununla alakalı yapılacak bir şey yok. Bankalar yaptıklarını yaptılar şu an için. Gördüğünüz üzere gerçekten de Kamu Denetçiliği Kurumu'ndan da 3-4 defa başvuru yapıp da herhangi sonuç alamayan arkadaşlar da var. Bunları da biliyoruz. İnşallah onlar da bir yazılı olaraktan bir cevap alırlar artık diye umut ediyoruz. Konuyla alakalı görüşleriniz, yorumlarınız, sorularınız varsa yorumlar kısmına yazın veya Instagram adresimizden yazabilirsiniz arkadaşlar. Yardımcı olmaya memnuniyetle çalışırım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle herkese hayırlı günler diliyorum.